Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün mobil Metin 2'lerden kurtulamadık. Sanki kendimi PvP server inceliyor gibi hissediyorum. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Royale 2 Metin 2'yi inceliyoruz. Geçen hafta biliyorsunuz ki sizle beraber, daha doğrusu 2 hafta oldu mu? 2 hafta olmuş olması lazım, özür diliyorum. Oo, kasarak başladık. Bundan nefret ediyorum bu arada, her Metin 2'de olan bir şey. İnsan çok olursa merkezde birazcık kasıyor burası. Bayağı Royale 2, Royale Metin 2'yi inceliyoruz. Mobilde bir farklı oyun daha. Bunu çok istediler, övdüler. Bir arkadaşım da tavsiye etti. Dedi ki senin oynadığından çok daha kolay, çok daha keyifli denildi, çok daha gerçekçi denildi en azından. XP kasmasından tut da şeyine kadar. Erken erişim sürüm, kasmalar, donmalar, ara ara problemler olabiliyor fakat evet, kabul etmek gerekirse sanırım diğer oyuna göre çok daha stabil. Arayüzünde görüyorsunuz, çok daha mobil oyuna yakın bir oyun deneyimi sunuyor. Yine telefondan oynuyorum. Telefon burada. Ekran yansımalı. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Maksimum 10 dakikalık keyifli bir video olacak. Normalde bu kadar köye gir çıkta kasmıyordu ama videonun nazar boncuğu olsun. Bugün tekrar söyleyeyim, ne eski video ne de bu video sponsorlu değil. O insanlar kapışıyor. Bir de ben şunu fark ettim. Bu oyun daha akıcı. Bu oyun daha akıcı. İlginç bir şekilde onu fark ettim ben. Yani diğer oyuna göre daha akıcı fakat yine bunda da aynı problem var. 10 dakika oynuyorsun, hemen telefon ısınma yapıyor. Bunun sorununu çözmeleri lazım diye düşünüyorum. Problemin neyden olduğunu düşünürsek porttan falan oluyor herhalde sorun. Şu haritayı kapatayım, işimiz yok haritayla. Bunda şey var, emoji atma falan mevzusu var. Emoji diyorum ama anladınız ne yaptım. Hani kalp atıyoruz, bir şey atıyoruz ya Metin 2'de. CTRL 1, 2, 3, 4, 5 ile. Onun kombosu var. Solda gördüğünüz işaret. Hadi bakalım ya, kasılalım şöyle. Ya ben hala diyorum, bilmiyorum siz katılır mısınız fakat bu oyunlar mobilde olduğu için bu oyun mesela diğerine göre kasılması daha kolay. Bu arada şu an kendi hesabımda değil, arkadaşımın hesabındayım. Madem dedim böyle bir şey var, ver bana. Bak şimdi. Sol üstte kırmızı oldu zaten, gördünüz. Bayağı otomatik saldırı var abi bunun. Diğer serverdan ayıran en önemli özelliği. Nokta atışı özellik bak. Oyunda bildiğin direkt şey var. Oto saldırı var. Acaba benim sesim bastırıyor mu oyun? Hiçbir fikrim yok bu arada. Umarım bastırmıyordur. Yani bayağı oyunda oto saldırı var. Bir de oto saldırı çok özel. Kendisi potla basıyor. Nereden ayarladığımı unuttum bu arada. Kusura bakmayın. Keşke. Ben de unuttum bu arada. Hatırlamıyorum çünkü. Otomatik pot basma seçeneği de var. %50'nin altına düştüğünde canımız ve manamız, yani SP'miz direkt otomatik kendisi şeye basıyor.
Pot da basıyor. Çok güzel bir sistem yapmışlar. Mesela bir kere artı 1-0 bile değil, 2-0 3-0 öne geçiren bir özellik diğer server'a göre. Diğer server'ın dünyanın reklamı var diğer server'da. Kanka bunda reklam yok. Ama görüyorsun yani bir şeyler yapmışlar. Mobil için uyarlamaya çalışmışlar. Otosaldırı oldu mu da keyiflisin. Hiçbir şey yapmana gerek yok anasını satayım. Sadece böyle izleyebiliyorsunuz. Ben sesi bir tık daha korktuğum için azıcık azalttım. En azından 0.5 desibellik. Ya benim çok hoşuma gitti. Açık konuşayım. Gördüm, denedim ve güzel bir server. Bu arada bunlara nasıl ulaşıyorsunuz derseniz geçen haftaki yani 2 hafta önceki daha doğrusu Metin2 diye direkt Google Play'den ulaşabiliyorsunuz. Bunda sitesi var Royale 2 diye. Royale 2 yazarsanız çıkıyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi sponsorlu falan değil. Umarım da Gameforge sinirlenmez bize diyeceğim de o genellikle bilgisayardan P server oynanmasını istemiyor fakat bu mobilde. Ama dediğim gibi yani ben şu an bunu yapsam ve galiba yapması sanırım kolay. Peki neden yıllardır yapılmadı mesela böyle Metin 2'ye bir mobil? Bu arada burası da yetenek ağacı dostlar. Biraz int gidebilirim. Karakterin int'i artsın. Biraz daha SP üzerine biliyorsunuz. Büyülü Keskinlik Sura en sevdiğim çarlardan biri. Metin 2'yi savaşçı oynayarak başladım. Fakat gerçekten öğrendiğimde Büyülü Keskinlik Sura'ya döndüm. Gerçekten kasması da ayrı bir zevkli, oynaması da. Bazı sıkıntıları var. Mesela nedir? Ya bilmiyorum siz katılır mısınız ama ben her zaman Büyülü Keskinlik Sura'yla her yerde zorlanmam. Her yer çok keyiflidir çünkü bu büyülü keskinlik ve işte SP'ye bağlı artan hasar mevzusu harika bir şey. O yüzden SP'ye öncelik verdiğinizde hasarınız artıyor doğal olarak. Ama anlamadığım nokta şudur. Ben hep şeyde zorlanırım. Söyleyemedim ismini ya. Neydi? Evet, ismini unutmuşum. Şimdi düşününce bayağı ismini unutmuşum. Şu 60-65'ten sonra kastığımız sürgün mağarası. Ha. Şimdi geldi aklıma. Sürgün mağarasında zorlanırım. Neden bilmiyorum. Yani PvP'de oynasa PvP'de pek zorlanmıyorsun gerçi bir yerde ama PvP sunucularda. Ya ben bilmiyorum. Size bırakıyorum yorumunuzu. Sürgün mağarasında hep zorlanırım. Ona uygun itemle de gittim zamanında. Sadece hasar yememi azaltıyor. Yani nedense karakterin vurduğunu hissetmiyordum. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Ama ben sanki sürgün mağarasında zorlandığımı hatırlıyorum. Savaşçıyla ben şeyde zorlanmıştım ya. Maymun zindanında. Madalyon düşüreceğim derken. Sonra madalyon düşürmeyi bırakmıştım. Meğersem parayla çok rahat hızlıca alabiliyormuşuz. Tabi bunlar yıllar önce olduğu için. Daha o zamanlar 12-13 yaşında falanım yani. Ortaokula daha yeni geçmişim falan.
O yüzden sıkıntı değil. Bu arada birazcık hafif drop yiyor olabilir. Sağlık olsun diyeyim. Kusura bakmayın drop için. 60 FPS ama tam 60 FPS akıcılığı yok şu anda. Kayıtla alakalı diye tahmin ediyorum. Biyoloğa ver gelelim. Sana bu arada vereceğim acaba geldi mi? Bu tıklamalarda birazcık sıkıntı var sanki hafifinden. Bende var mı şeftali çiçeği? Var, güzel. Biyoloğu da bu arada insanlar sevmez. Ben de seviyorum abi. Benim sevmediğim noktası yakıp yakmaması değil, süre bekletmesi oluyor. İşte görev yapıyorsun, birazcık bekle. Kanka niye bekleyeyim? O beni rahatsız ediyor ama onun dışında böyle tak tak versen ya da hata verse, yaksa bir şey olsa onun dışında güzel. Kılıç verdim bana, ben de gerek yok diye düşünüyorum. Başka ne yapalım? Level almamıza çok az var. Level alalım. Bu arada yukarıda sağ üstte gördüğünüz yani altın işareti 6779 olan Yank arkadaşlar. Normal altın yani. Nesne marketinde yine birçok şey ürün var. Genellikle işte nasıl diyeyim binekler falan var. Ben hala ha bak mesela otomatik saldırıda böyle bir tehlike var. Dikkat edin. Böyle sıkışıyor karakter. Böyle yerler biyoloğa yakın yani yapmayın bunu. Sıkışmasın karakter. Yani şeyi net bir şekilde söyleyebilirim. Ben böyle bir oyun yapsam net bir şekilde kasılmayı kolay yaparım ve item eklemeye çalışırım. Galiba tam emin olmamakla beraber arkadaşlarım böyle bir problemi var. Ya item eklemekte problemleri var ya abi düzenleyemiyorlar mı? Hani ben de zamanında sunucu açıp hani kendim bu arada zevkine sunucu açıp da ayar geçmiş bir insanım. Acaba düzenleyemiyorlar mı sunucuların şeylerini? İşte bir silahın artı geçme oranı falan. En azından ya böyle bir sunucu yapacaksın, tamam mı? En basit örnekten veriyorum. Yani en azından derim ki ya insanlar 6 artı 6 7'ye kadar hiç zorlanmasınlar bir silaha basarken. Bütün silahlar ama hani en kötüsünden en iyisine kadar hepsini basmak kolay olsun. Bu arada ondan kaçıyorum. Kesemem yüksek ihtimal şu an. Yani bu çok mu zor acaba? Ben onu düşünüyorum. Belki bilen biri vardır. Yani denk gelirsiniz, bilen biri varsa yazarsa sevinirim. Yani çünkü bilmiyorum. Ya mobil olduğu için tabii ki de böyle. Hani bilgisayarda olsa zaten en büyük eleştirim olur. Yani sen Metin 2'nin official server haricinde bir server açıyorsun ve zor. Yani bence saçma. Bunu oynayan insanlara bir şey diyemem ama bunları oynamak bir yerde saçmalık ama. Çünkü hani şöyle düşünmek lazım. Ya yani zor PvP oynamak ne demek abi? PvP'yi sen zevk için oynamıyor musun? PvP dediğin zevk için oynanır. Yani sen zevk için başkasının kurduğu bir zor sunucuda oynayacaksan vay haline. Çünkü ben zamanında çok fazla orta emek serverda oynadım.
Özellikle Türk serverlarında kafayı yersin. Adam parayı cukkaladıktan sonra bir süre sonra sunucuyu kapatıyor. Ya böyle insanlara para kazandırmak dünyanın en boş işlerinden biri bence. Bir ara öyle Suran vardı. Üstüne düştüm. Galiba Venüs Metin 2'ydi bu arada. İsim de veriyorum. Sürekli kapanıp açılan bir server bu aralar. Ya da bilmiyorum, farklı isim, aynı isimle farklı insanlar açıyor. Aynısını yapmışlardı. Çok güzel bir sura düzmüştüm. Tam dedik para yatıracağız. Sonra bir güncelleme gelecek. Büyük bir güncelleme diye oyun bakıma alındı. Bir, bir buçuk hafta açılmadı. Sonra dedi ki, sonra direkt kapandı yani. Hiç açıklama yapılmadı. Yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Öyle anılarım da olmuştu. Köye gidelim mi? Köye gitmeden bitirsek acaba? Köye gitmeyelim ya. Bu sefer böyle bitirelim. Hatta şu tepede bitirelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sohbet muhabbetli bir şekilde. Mobildeki ikinci oyun. Başka sunucu varsa mobilde söyleyin lütfen. Diğer videoyu da izlemediyseniz bu arada kalpi çok rahat yapabiliyoruz. Bu server çok hoşuma gitti. Bu oyun direkt diyeyim hatta. Royal 2 çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Tekrar söylüyorum. Sponsor değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi kime? Yüce Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.